Hocalarım merhaba. Bugünkü dersimizde lineer diferansiyel denklemleri işleyeceğiz birlikte. Öncelikle tanımla başlayayım. Tanımım bana şunu diyor. Dy bölü dx, yani ben aslında buranın y türev olduğunda söyleyebiliyordum. Onu da baştan söylemiş olalım. Artı px çarpı y eşittir qx şeklinde birinci mertebeden, burası önemli, şeklinde birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemler tipi işte bu şekilde olmuş oluyor hocalarım. Yani burada dediğim gibi dy bölü dx yazacağım. Yani y türev artı pxy eşittir qx şeklinde birinci mertebe olacak şekilde bu tipte olan diferansiyel denklemler olacak lineer e, diferansiyel denklem tanımı. Burada en önemli kıstaslardan biri de şu hocalarım. Mü x var. Bu mü x nedir? Bu mü x integral çarpanıdır. İntegral çarpanı. Peki ben bu integral çarpanını basitçe nasıl bulacağım? Onu da şöyle gösteriyorum. E üzeri integral px çarpı dx formülüyle integral çarpanını bulacağım. Bulduktan sonra çözümü de şu şekilde elde edeceğim. Y eşittir diyeceğim. bir bölü mü x çarpı integral mü x çarpı qx, çünkü bak henüz q'yu kullanmadık, çarpı dx ile de çözümüme ulaşmış olacağım. Burada pratik bir not veriyorum hocalarım şimdi. Pratik not. Pratik notum şu. Hani aklımızda bulunursa güzel olur. Her lineer denklem, her lineer denklem tam diferansiyel denkleme dönüştürülebilir. Tam diferansiyel denkleme dönüştürülebilir. Dönüştürülebilir. Tam diferansiyel o tam diferansiyel olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Şöyle kısadan bir hatırlayalım. Tam diferansiyel olup olmadığını e, M, M'ler ve N'ler vardı. E, D X'in yanındakini Y'ye göre, D Y'nin yanındakini de X'e göre türevini alıyordum. Bunlar birbirine eşitse tam diferansiyel diyordum. Bu şekilde yapıyorduk. O zaman şimdi örneklerime başlayabilirim. Örnek soru diyorum şuraya.
Sorum şu. Y türev, evet, artı bir bölü x çarpı y eşittir x. Diferansiyel denkleminin genel çözümünü gelin birlikte bulalım hocalarım. Şimdi öncelikle burada şunu yapacağım. Ee, bu bir lineer diferansiyel mi? Evet, doğru. Y türev var, y var, o da eşittir x var. Yani y var derken bir bölü x çarpı y var. E, o zaman bu kesinlikle e, lineer diferansiyel denklem. O zaman integral çarpanını bulacağım. İntegral çarpanı neydi? Mü x'ti. Mü x eşittir e üzeri, bakın burada yaptığım olay p'yi alıyorum bak burada. P'yi bak burada p'yi aldım ve dx dedim. P dediğim şey de y'nin öndeki. O zaman yazıyorum bir bölü x çarpı dx dedim. E bu da e üzeri ln x oldu. E burada görünmeyen e var, birbirini götürdüğü için de buradan x geldi. Yani integral çarpanım x geldiğine göre artık y'yi şöyle oluşturabiliyordum. Y eşittir bir bölü mü'ydü. bir bölü x integral x çarpı, bu sefer e, şuradaki q dediğimiz ifade ne? Q dediğimiz ifade eşitlikteki kısım. X çarpı dx dedim. Bunu da toparlıyorum artık. Hatta bir de artı c'miz olacak burada. Onu da yazmış olalım. Şöyle artı c diyeyim. Buradan da hocalarım toparlayacak olursam y eşittir. Hatta şöyle yapayım. E, x'i bu tarafa göndermiş olayım içler dışlardan. X çarpı y eşittir x küp bölü üç artı c şeklinde de yazabilirim. İşte genel denklemi bu şekilde oluşturmuş oldum. O zaman hemen ikinci soruma geçiyorum. Soru dedim gene. Sorum şu. Dy bölü dx artı iki bölü x çarpı y, o da eşittir x üzeri beş olsun. Bunun diferansiyel denkleminin daha doğrusu çözümünü birlikte bulalım. Öncelikle dy bölü dx, tamam, burası y türev e, artı iki bölü x çarpı y eşittir x üzeri beş. O zaman bu bir lineer diferansiyel denklemdir. Hemen burada mü'yü bulabilirim. Mü dediğim olayı bulmuş olayım. Mü eşittir e üzeri integral iki bölü x çarpı dx. Bu da neye eşit? E üzeri iki ln x. Hatta üzerine attığımızda bu ikiyi e üzeri ln x'in karesi. Buradan da x kare bulunmuş oldu. Hemen artık bulmuş olayım. Y eşittir bir bölü mü, yani bir bölü x kare integral x kare çarpı x üzeri beş. Bu mü'ydü. Bu da q'ydu.
çarpı dx dedim. Burayı da toparlayacak olursak burada gene içler dışlar yaptığımda hocalarım e, x kare çarpı y eşittir x üzeri sekiz bölü sekiz artı c şeklinde sorumun cevabına ulaşmış oldum. Yani bu şekilde birinci mertebe ne olacak? İşte iki bölü x, işte atıyorum sinüs x çarpı y eşittir x üzeri dört x gibi ifadeler olduktan sonra geriye herhangi bir sorun ya da problem kalmadığını zaten görüyoruz. Hemen devam ediyorum. Şöyle bir sorum daha olsun. Sorum da şu olsun. Örnek. X çarpı y türev eksi iki x y eşittir üç x küp çarpı e üzeri iki x şeklinde e, diferansiyel denklemin çözümünü benden istesin. Burada yapacağım şey e, hocalarım y türevi bir yalnız bırakmam lazım. E, y türevi yalnız bıraktığımda eksi e, ne geliyor? Eksi iki y geliyor. Eşittir üç x kare çarpı e üzeri iki x. Bu bir lineer diferansiyel denklem haline artık geldi. Bundan sonra da hadi bir mü'yü bulalım. Mü x eşittir e üzeri integral eksi iki çarpı dx, o da eşittir. Ne gelmiş oldu buradan da? Ee, e üzeri eksi iki x bulunmuş oldu. E, o zaman toparlıyorum artık. Toparladığım kısımda çözüme ulaşalım. Y eşittir bir bölü mü x, yani e üzeri eksi iki x çarpı integral e üzeri eksi iki x çarpı üç x kare çarpı e üzeri iki x. E, e üzeri iki x tabi burada da x'in de var. E üzeri x, iki x'ler birbirini götürdüğüne göre y de buradan daha güzel yazmış olalım. E üzeri eksi, eksi iki x'i e üzeri iki x diye yazmış olayım. Çarpı e, bunlar birbirini götürdüğü için buradan da x küp artı c şeklinde genel çözümü tekrar oluşturmuş oldum hocalarım. Dediğim gibi burada en önemli şey y'nin türevinin yalnız kalması. Y türev yalnız kaldıktan sonra e, y'nin önündeki kısmı götürüp mü'de kullanmış oluyorum. Sonrasında zaten artık geriye çok da bir şey kalmıyor hocalarım. Bir örneğim daha var. Şu olsun örnekte.
Dx bölü dy dx bölü dy eksi x çarpı tanjant y, o da eşittir sekant y. Diferansiyel denkleminin çözümünü bulalım. Şimdi hocalarım burada dy bölü dx olacak kısım dx bölü dy olarak verilmiş. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Yani biz burada normalde biliyorsunuz ki dy bölü dx yapıyorduk. E burada ne var? Dx bölü dy var. Yani y'ye göre. E o zaman buradaki ifadeler artık sadece y'ye göre alacağım. Biraz önce nasıl x'e göre almıştım mü'yü? Burada da y'ye göre aldığımda olayım bitecek. Hemen o zaman şu şekilde başlayayım soruma. Buradaki dikkat edeceğimiz kısmı gördüğümüze göre yani paniğe gerek yok. Hemen şöyle yazıyorum. Mü y diyorum. Mü y eşittir. Biraz önce mü x'ti. Dediğim gibi fark eden bir şey yok. E üzeri integral eksi tanjant y çarpı dy. Gördünüz mü hocalarım? Değişen hiçbir şey yok. O da eşittir. E üzeri eksi, eksiyi dışarı aldım. Tanjantı açtım. Sinüs y bölü kosinüs y çarpı dy. Bunun da zaten kosinüs y, ln kosinüs y olduğunu biliyorum. E üzeri E, ln kosinüs y olduğunu söyleyebiliyorum. Hatta burası da kosinüs y olarak integral çarpanını bulmuş oldum. E o, o zaman artık rahatça işlemi bitirebilirim. X eşittir bir bölü mü y, yani bir bölü kosinüs y çarpı integral. İntegral ne bu sefer? Sekant y, yani kosinüs y, sekant bir bölü kosinüs y çarpı dy. E o zaman burası da haliyle şu şekilde toparlamış olalım ve çözümü bitirmiş olalım. X çarpı kosinüs x içler dışlar yaptım. O da eşittir y artı c şeklinde lineer çözüm bulunmuş oldu hocalarım. Şimdi son olarak da şöyle bir e, başlangıç değer problemiyle ilgili bir soru çözmek istiyorum. O da şöyle bir soru olsun. Şuradan sorumuzu yazalım.
Y çarpı dx bölü dy, dikkat dx bölü dy var, artı üç x o da eşittir beş y üzeri dört. Bir de şu verilmiş olsun. Y bir eşittir bir. Başlangıç değer probleminin çözümünü gelin birlikte bulalım hocalarım. Tekrar dediğim gibi burada dikkat edeceğim şey burası y'ye bağlı bakın. Dx bölü dy verilmiş. Ona bir kere dikkat ediyorum. Sonuçta gene birinci mertebeden burası. Dedikten sonra başlamış olayım. Ee, bütün tarafları y'ye bölüyorum. Y'ye böldüğümde şu geldi. Dx bölü dy artı üç bölü y çarpı x o da eşittir beş y'nin küpü bulunmuş oldu. Bu zaten lineer diferansiyel denklemdir. Yani birinci mertebeden zaten gene. Hemen mü y'yi buluyorum. Bakın mü y'yi buluyorum. Mü y. Çünkü y'ye bağlıydı burası. E üzeri integral üç bölü y çarpı dy dedim. O da eşittir e üzeri üç ln y. üçü zaten buraya attığımızda da buradan y'nin küpünün geleceğini artık rahatça görebiliyorum. Hemen çözüme geçiyorum. X buradan x dedim. bir bölü y'nin küpü çarpı integral beş y'nin küpü çarpı y'nin küpü. Çünkü biliyorum şu kısmı alıyordum yazarken çözüme. Çarpı dy dedim. Ve burayı da toparlıyorum hocalarım. İçler dışlar yaptım. X çarpı y küp o da eşittir beş y üzeri yedi bölü yedi artı c geldi. Burada da hemfikiriz. Artık değerimi kullanabilirim. Y bir eşittir bir içinde şu geliyor. bir eksi, hatta bir eşittir dedim. Şöyle yapayım. Ha, karşıya atmayayım henüz. bir eşittir beş bölü yedi artı c. C de buradan e, bir kere yedi yedi karşıya attığımda iki bölü yedi geldi sanırım. Ve artık asıl çözüme ulaşmış oldum. Yani x çarpı y'nin küpü eksi beş y üzeri yedi bölü yedi o da eşittir iki bölü yedi çözüme ulaşmış oldum. Bugünkü dersimizde de hocalarım e, lineer diferansiyel denklem nedir? E, bununla ilgili sorular nasıl çözülür? Bu şekilde çözümümüzü ya da çözümlerimize kavuşmuş olduk. E, açıklamalar kısmında hem ödevler hem de anlattığım kısmın e, P D F'i bulunmuş olacak. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.